Seninle epeyce yol geldik değil mi Yiğit? Başladığın yerde değilsin artık.
Öyle Nihat Bey. Siz bana güvendiniz. Yolumu açtınız. Size çok şey borçluyum.
Kafası biraz çalışan bir adam işi yapar. Hele güzel kurulmuş bir düzenin içinde aptallar bile iyi kötü para kazanabilir.
Neden buraya getirdiniz?
Benden korkuyor musun Yiğit?
Korkmam için bir sebep mi var?
Henüz yok. Neden yok biliyor musun? Henüz birbirimizi sınamadık da ondan.
Sınamadık.
Gerçek anlamda hiç sınamadık.
Hmm. Demek o yüzden buradayız. Hmm.
Senin benimle nereye kadar yürüyeceğini, neleri göze alacağını bilmiyorum.
Anca fırsatçılar körü körüne sadakat gösterir. Ben göstermem. Sadakat hak edilmeli.
Hak edilmeli. Değil mi? Doğru söylüyorsun Yiğit. İşte ben de senin sadakatini hak etmek istiyorum.
Eşref!
Bu herifin ne işi var burada?
Senin için kaçırdık cezaevinden.
Benim için.
Sen kendi ellerinle çek ipini diye. Sana yaptığı bütün adiliklerin cezasını kendi ellerinle ver diye. Rahmetli baban için, hasta annen için, çocuğun için, çocuğunun acıdan kıvranan annesi için.
Nihat Bey, çok hastayım. Hastaneye beni tedavi için getirdiler zaten. Kalbim.
Eşref! Duydun mu? Sadullah abinin kalbi varmış. Ya Sadullah, çiftlikte onca adamı indirip kaçıyorsun. Sonra torununu kaçırıp yollara dökülüp bin bir aksiyonun peşinde koşuyorsun. Benim karşıma geldiğin zaman kalbim mi diyorsun?
Bunca yılın hatırı var Nihat Bey.
Sen benim işe aldığım adamı ihbar ettin. Yetmedi, ağır yaraladın. Ölümlerden döndü Yiğit. Yetmedi. Onca adamı yere serdin. Yetmedi. Çocuğu kaçırdın. Daha ne hatır? Ne bunca yılı? Ha? Senin yaptığını bana düşmanlarım yapmadı Sadullah. Ey yılların Sadullah. Sen bizim adetlerimizi bilirsin. Değil mi? Seninle biz bu töreni defalarca yaptık değil mi beraber? İşte mağdur ettiğin arkadaş burada cezanı kesmek için karşında bekliyor.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.